Herkese yeniden merhaba. Uzun bir ara vermiştim ben. İlk videomdan sonra hızlı bir ara verdim. Bir aksaklık oldu. Şimdi size yer delici modunu tanıtacağım. Sandık yok oldu. Heh. Malzemelerimiz bunlar. 4 tane kömür, 64 kömür olmasına gerek yok. Ya, şundan ne kadar kullanacaksınız gerekiyor. Şimdi ilk olarak bir normalini göstereyim. Böyle de var. Normal tıklayınca böyle oluyor. İkincisine geçeceğiz. Başka yapımı da var. Böyle. Sonradan bir dakika, hemen şunu da yapımına bakalım. Böyle yapılıyor. Bu nasıl yapılıyor derseniz demir şey. Bu böyle yapılıyor. Tahta nasıl yapılıyor derseniz böyle yapılıyor. Bunlar taş da olabilir hepsi. Hiç zorlamayın kendinizi. Bunlar odun da böyle yapılıyor. Bunlardan böyle altın, demir koyup altın yapıyoruz. Elmas altını koyup şey yapıyoruz. Bakayım. Kızıltaş zaten bulunuyor. Böyle çıkartılıyor sadece. Sonradan bunları göstereyim. Bunların hepsi taş olursa olur. Cam, taş, hani taş şeymiş bu. Taşı oradan oraya koyuyoruz. Taşları da oraya koyuyoruz. Oluyor. Sonradan bir buraya koyup bir de buraya koyuyoruz. Ama bunun odunu da var. Sakın odunu almayın. Bunu alın. Altını da koyabilirsiniz. Önüne. Ama çok dolu olacağı için ben böyle yapmak istiyorum. Şimdi hepsine bir tane kömür koyayım. Bu video çok kısa olacak. Bunları redstone'la ya da şalterle yapabilirsiniz. Şalteri herkese tavsiye ederim. Çünkü kapatıp falan da biliyorsunuz. Dur bir dakika, bir dakika. Dur. Ne yaptım ben, onları koymadım mı yoksa? Evet, koymamışım. Her neyse. Şuradan alayım. Bir bundan bir tane almayın siz. Ben geldim ya. İşte. Bu nasıl yapılıyor? Şuraya iki tane taş koyuyorsunuz. Ortasına cam. 8 tane veriyor size. Altın sadece fark görünüş değil. Görünüş de güzel aslında. Daha hızlı şey yapıyor. Ama ben bununla başladığım için hep yavaş görüyorum, böyle gidiyor işte. Şöyle birkaç tane de sandık koyayım. Şöyle ve böyle. Öyle yavaş koydum yanlışlıkla. Şimdi anlayacaksınız siz de aradaki farkı zaten. Şöyle hepsini kır.
Ben niye onları birleştirmemişim? Tamam. Çok uzamana gerek yok. Nereye gideceğim? Sanki uzaya gidecek. Böyle aşağı indirelim. Bu kolay kaçan yeri daha uzun şeklini de göstereceğim şimdi. Bunu yaptıktan sonra. Makinemiz şu küçük şey bunları diziyor. Bedava tabi. Hepsini dizecek ve başlayacak. Çok hızlı diziyor. Ben videoyu durdurayım. Bittiğinde başlatırım. Ve devam ediyoruz. Makinemiz bitti. Makine bittikten sonra böyle bir şey geliyor. Kazmaya başlıyor. Sonradan buradan geliyorlar bloklar. Gördüğünüz çok yavaş. Sonra buradan azalmaya başladı ve yok oluyorlar. Hepsi farklı sandıklara gidebiliyor. Ya da hepsi aynı sandığa da gidiyor. Mesela şu an hepsi aynı sandığa gitti. Bunun bir tane bile şey olmaz. Ha, mesela bir tane geldi, bir tane daha geldi. Bundan çok var. 6. Böyle böyle. Bu kolay yöntemiydi. Şimdi ben bunu dondurmak istiyorum. Çok ses yapıyorum. Kumlu yerdeyiz. Düz olması lazımdı. Ama düzlük yere koymanıza gerek yok. İsterseniz dağlık bir yere koyun. Makine ama daha uzun olacağı için makine buraları delecek falan. Ondan sonra başlayacak, bayağı bir uzun sürer. Şimdi bir de daha güzelini göstereyim size. Bunlardan yapacaksınız. Bir tane kızıltaş yapmayı biliyoruz hepimiz inşallah. Lapisi de bloklardan buluyorsunuz, bazı yerlerde oluyor ya da lapisleri öldürerek. Sonra bir tane buraya. Meşale gibi şey yok. Bir tane de buraya koyalım. İnşaat alanını belirliyor gibi. Gerçekten de öyle ama. Bir de buraya koyalım. Çok uzağa koyarsak da. Ben onu nereden oraya çektim? Dur, ışığını anca. Çok da uzak yapmamıştım. Buradan. Oo, çok gittim. Buraya değil mi? Ha. Sonradan bir tanesinin ucunu kuruluyor diye biliyorum ben. Hep ucunu koyuyorum. Ama ilkten bu ya boş eli ya da dolu eli fark etmez. Bunları sağ tıklayacağız. Bu elimizde olması gerekmiyor. Şimdi yok edemem, olmuyor çünkü. Böyle büyük bir alanı kazı yapacak. Bunları buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi küçüktü. Eskiden böyleydi. Nerede lan? Burada böyleydi. Şimdi böyle yaptığımızdan burayı kapsıyor. Yine aynı şeyleri yaparak Oluyor. Ben niye bundan? <laughs> İki tane yeter. Şuna ve şuna. Öyle yine aynı şeyle bununla ya da bununla. Hadi bunu da böyle gösterelim. Böyle çalıştırarak bundan aksın gitsin. Bu da yine kurmaya başlıyor. Hadi herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve pufidik ayı, pufidik pufidik. Bir de şöyle bir şey yapayım. Bakayım ne kadar boyum uzunmuş. Her neyse, görüşmek üzere. Pufidik ayı bu kadar. <laughs> Pufidik ayı bu kadar ne ya. Kanalıma da söylüyorum. Görüşmek üzere.